Frekansatörden merhaba. Yaşar, sezgisel lider. Olağanüstü öngörüleriyle dikkatleri üstünde toplamayı başarabilir. Akılcı analizleriyle nokta atışı tespitlerde bulunur. İçgüdüleriyle akılcı düşünme yetisini dengelediği sürece yanılmaz. Doğru zamanlamayla doğru yerlerde olarak istediklerini alır. Bunu yaparken liderlik vasıflarını da kullanarak çevresini ustalıkla yönlendirecektir. Onun arzusu her organizasyonun nihayetinde herkesin hakkının ve emeğinin karşılığını verebilmesini görmektir. Kıvrak zekası müthiş sezgilerinden gelmektedir ve bu yeteneğini kusursuz kullanabilir. Negatifliğinde düzenbaz ya da zincir kıran dağ devirene dönüşebilir. Şimdilik frekansatörden bu kadar. Yapıcı eleştiri gözlüğünüzü kuşanın ki birlikte yücelelim.